Çocuklar merhaba. Bugünkü hikayemizin adı Öfkeli Örümcek Rıza. Ee, Ben bu kitabı çok sevdim. O yüzden size biraz kitapla ilgili ve serinin devamıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Kitabı yazan Tülin Kozikoğlu, resimleyen Sedat Girgin. Burada gördüğünüz gibi yaşlı, çok tatlı mı tatlı bir teyze var. Leyla Fontaine'den Öyküler diye birçok öykü hazırlamış. Bakın kitabın arka tarafında da Leyla teyzeyi tanıyoruz. Hemen ben size burayı okuyayım. Merhaba, benim adım Leyla. La Fontaine'in torununun torununun torunuyum. Evet, evet şu bildiğiniz La Fontaine. Hani hayvan hikayelerinden biz insanların ders çıkarmasını bekleyen meşhur yazar var ya, işte o. Ben onun masallarını dinleye dinleye büyüdüm. Damarlarımda taşıdığım kan mı yoksa kader mi bilinmez, zaman içinde evim hayvanlarla dolup taştı. Tıpkı La Fontaine'in hayvanları gibi. Benim evimdekilerin de çeşit çeşit huyu var. Kimisi güler, kimisi ağlar, kimi kızar, kimi korkar. Yıllardır bu hayvanlarla aynı çatı altında yaşıyorum. Dedemin dedesinin dedesinden kalan alışkanlıkla hikaye anlatmaya da bayılıyorum. Var mısınız dinlemeye? Evet. Bakın gördüğünüz gibi bu karakterlerin hepsiyle birlikte yaşıyor Leyla e, teyze. Şimdi bize onların içerisinden öfkeli olan Örümcek Rıza ile ilgili hikayeyi anlatacak. Bakalım nasıl bir hikayeymiş. Evet. Merhaba, benim adım Leyla. Size bir hikaye anlatacağım. Beğenirseniz ne ala. Etrafımda bunca hayvanı görünce hepsini ben toplayıp getirdim sanmayın. Her birinin burada olması tesadüf eseri. Sinek pencereyi açık unuttuğum bir gün uçuverdi içeri. Örümcek ise bir sabah yedide bacadan aşağı indi. Kedi yılışa yılışa içeri girdi yağmurlu bir günde. Köpeği kim bilir kim bırakmış arka bahçeme. Kuşu kardeşim hediye etti. Balığı ise uzaklardan bir kuzenim. Fare, kurbağa, kirpi kurtulamadım gitti. Hepsini besliyorum mecburen. Bakın evin içerisinde bütün bu hayvanlarla birlikte yaşıyor. Ve bayağı çok hayvanı var. Eminim bunları idare etmek de çok zordur. Evde birçok karışıklığa neden oluyordur. Sizce de öyle değil mi? Kolay mı sandınız bunca hayvanla aynı evde yaşamayı? Hele benim gibi yaşınız olduysa seksen altı. Onları beslemek, yıkamak ve uyutmak için kolay, işin kolay tarafı. En zoru tuhaf kişilikleriyle uğraşmak. Ne de olsa her birinin huyu suyu farklı.
Mesela örümceğim Rıza. Ah bir bilseniz ne kadar da öfkeli. Öfkeli örümcek mi olurmuş demeyin. Vallahi de öfkeli, billahi de öfkeli. İnanmazsanız anlatacağım hikayeye kulak verin. Bakın burada da her bir hayvanının resimlerini çerçeveleyip duvara asmış. Öfkeli Örümcek Rıza da burada. Bakalım Örümcek Rıza neler yaşıyor evde. Geçenlerde sabah kalktığında Rıza erkence kendine bir ağ ördü. Saatlerce uğraştı bunun için. Bakın evin her tarafına ağ örmüş. Sonrasında çıktı hava almaya. Döndüğünde ne görsün? Sinek Feza düşmüş ağına. Sinek Feza düşmüş ağına. Çok kızdı bizim Rıza. Onca uğraş boşa gitmişti. Güzelim ağı birbirine girmişti. Ne yapsın Rıza? Yeni bir ağ ördü mecburen. Bu seferki daha şıktı öncekinden. İşi bitince dinlenmeyi hak etti gerçekten. Kedi Dila ile köpek Kaya kovalamaca oynamaya karar verince heyecandan salonun ortasındaki ağı da görmeyince Rıza kızmasında ne yapsın? Tabii ki sinirinden hop oturup hop kalksın. Sizi gidi yaramazlar sizi. Rıza çok sinirlenmiş. Rıza'nın ördüğü son ağda bakın. Belli ki sinirinden patlaması çok yakın. Bari bu kez ağın başına bir iş gelmese, Rıza da azıcık yatışıp sakinleşse. Tekrar örmüş. Kuş Sema kafesinden çıkıp gezinti yapmaya karar verince ne mümkün Rıza'nın sakin kalması bu evde. Sema, bu güzelim ağ da bozuldu tabii. Bizim Rıza yine küplere bindi. Öylesine kızgın ki Rıza bugün tehlikeli hayaller kuruyor öfkesinin geçmesi için. Keşke zehirli bir örümcek olsaydım. Önüme gelen herkesi ısırıp yaralasaydım. O zaman belki öfkem geçerdi. Beni kızdıranlar alırdı dersini. Bakın hayal bulutun içerisinde kendisini zehirli bir örümcek olarak hayal etmiş ve her birini, evdeki herkesi sandalyelere ağlarıyla bağlamış ve onlara <laughs> zehir içirmek istiyor.
Aklından böyle şeyler geçiyor. Öte yandan akıllıdır bizim Rıza neyse ki. Biraz düşününce görünmez ağlar gördüğünü fark etti. Aslında kimse onları isteyerek bozmamıştı. Sorununa başka bir çözüm bulmalıydı. Evet, sorunun üzerinde çözüm bulmaya çalışıyor ve düşünüyor onlar neden bu ağa takıldılar acaba diye. Sonra sanırım görünmez oldukları için diye düşünüyor. Sonra aklından gördü renkli boyaları işte tam o sırada hemen karar verdi bir deneme daha yapmaya. Ama bu kez başvurdu küçük bir hileye. Her adımda batırdı ayaklarını başka bir renge. Aa! Bakın ortaya çok güzel bir şey çıkmış. Artık Rıza'nın ağlarını görmemek imkansızdı. Çünkü salonu gerçek bir sanat eseri kaplamıştı. Ve Rıza'nın öfkesinin yerini gururlu bir gülümseme almıştı. Çok güzel olmuş salon, değil mi? Rengarenk ağlarla örülü. Sanırım bu defa artık ağları her biri görebilir. Evet, e, hikayemiz de burada bitti. Size e, serinin diğer kitaplarını e, hemen tanıtmak istiyorum. E, Mutsuz Kedi Dila, İnatçı Kirpi Mina, Bilmiş Fare Tuna, Korkak Kuş Sema, Kıskanç Kurbağa Eda, Tembel Balık Sefa, Utangaç Köpek Kaya, Sabırsız Sinek Feza. Evet, diğer kahramanların da bu farklı özelliklerini öğrenmek istiyorsanız diğer kitaplarını da edinebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Ee, özellikle ebeveynler için eğer çocuğ, çocuğunuz e, bu tarz farklı özelliklere sahipse e, ve bu sizin zorlanmanıza neden oluyorsa çok güzel bir seri. Ben çok beğendim gerçekten. E, hem çözüm e, üretici, hem e, yaratıcı, hem çok eğlendirici bir kitap. Umarım siz de beğenmişsinizdir. E, hoşça kalın, sevgiyle kalın.